Arkadaşlar selamlar. Bugün yine sırasıyla Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum, Ethereum Bitcoin rasyosu, Solana, X R P ve AVAX teknik açıdan inceleyeceğim. Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin şu altmış bir sekiz seviyesi olan yüz on bir bin üç yüz elliden döndü. Güzel bir düzeltme buradan kalkınmayı başarırsa. dört saatlikten baktığımız zaman dört saatlik kamanın üzerinde de biraz vakit geçiriyor. Yani güzel, şuradaki gibi olup tekrardan kendini yukarı atmaya başlayabilir. Ama olacak diye bir şey yok. Garantisi yok özetle. İlk hedef yüz on yedi bin dokuz yüz altmış sekiz. Sonraki hedefimiz de yüz yirmi beş bin civarı rakamlar. yüz yirmi binlere de gelebilir. Yani şuralarda düşük bir tepe de yapabilir. Sonra tekrar aşağıya gelir. Aşağıya gelirse bakarız. yüz yirmi beşi geçerse de benim hedefim yüz kırk bin civarı. yüz otuz sekiz binler olur. yüz kırk iki binler olur. O civarlarda bir rakamlar bekliyorum. O zaman da yüz yirmi beş bini geçti. İkinci gün geri gelirse şuradaki gibi genelde sıkıntı yaşıyor. Bir gün de yükselip sonra aşağı gelme muhabbetleri oluyor. Gelmezse problem yok. İki gün, üç gün üst üste yukarı doğru he-, hallenmesi lazım. Biz önceden aldığımız için, e, yani en azından karlıyken satma ihtimalimiz olabiliyor. Bakacağız. Şimdi burada bu kriptolarda yükselişler biraz şöyle sancılı olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Yani kamanın altına da geliyor. Yine de şu an kuvvetlenmeye aday. Güzel bir düzeltme yapmış gözüküyor. Düzeltmeyi yapabildiği için sağlıklı bir şekilde bence yukarı gitme ihtimali daha yüksek. Yine de takip edeceğiz. Şu an durum bu şekilde. Bitcoin kuvvetleniyor diyelim. Alacak olanlar da yüz on bir bin üç yüz elli buraların altında çok dikkatli olmaları gerekiyor. Yani buraların altında daha aşağıki hedefler, yani yüz on, yüz dokuz bin beş yüz elli ve yüz yedi binler gündem olur. Aşağılara gelirse. Ben yüz on bir bin üç yüz elli üzerinde kuvvetli, aşağısında da kuvvetsiz diyorum. Buradan Bitcoin dominansa bakalım. Şimdi Bitcoin dominans yirmi günlük üzerinde vakit geçirmeye başladı. Pek iyi bir haber değil. Baktığımızda günlerdir düşüyordu. Şöyle şu kırmızı olan yirmi günlük. yirmi günün üzerine bir kere çıkmış, ikinci gün geri gelmiş gözüküyor. Sonra da hiç üzerine çıkamamış. Şimdi burada yirmi günün üzerine çıkıyor ve üzerinde vakit de geçiriyor. Vakit geçirdiği için de problemli gözüyle bakıyorum. Yani şu yirmi günün bir kere altına gelmesi lazım. Altına gelirse iyidir. Altına gelemezse elli sekiz seksen iki bizim baktığımız değer. Buranın üzerinde kaldığı sürece, çıkıp da üzerinde kaldığı sürece daha yukarıları hedefler her zaman.
Haftalıkta zaten aşırılar da şöyle gördüğünüz gibi aşırı satımdan dönüyor. Bu altcoin'lerin dayak yemesi demek. En azından altcoin'lerin çoğunu düşecek demek yani özetle. Bitcoin'e göre daha az değerlenecek veya değer kaybedecek anlamı taşıyor. Şu elli sekiz doksan dört üzerinde kapanış olursa ve ikinci hafta kapanış geri gelmezse kapanıştan sonra problemdir. Benim gözümde zaten haftalıkta şuraya geçmesi de problem. elli sekiz otuz sekiz otuz beşleri. Bu yükselirken dipler daha yüksekte olacak şekilde her dip, her hafta her dip daha yüksekte olacak şekilde yükselebilir. Şurada olduğu gibi mesela. Sonra biraz yataya sarıyor. Görüyorsun dipler arasında çok fark yok. Çok az fark var ve sonradan tekrardan yukarı gidiyor ve dipler hep yüksekte. Sonra da ne yapmış? Bir aşağı çakılıp bir daha yukarı çıkıp sonra da aşağı inmeye başlamış. Yani biraz insanları heveslendirmiş. Şurada ikili tepeyi biraz geçip tekrardan aşağı inmiş. Özetle burası şu ara pek iyi değil. Öyle söyleyelim. Altcoin'lere dikkat edelim. Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığımız zaman grafik sıkışmaya başladı. Bunu biz altında gördük. Bitcoin'de gördük. Biraz daha sıkışıyor. Böyle çok tepelere gelemeden şuralardan dört bin altı yüz dört bin beş yüz civarlarından dönüp sonra biraz daha çok da dibe gelmeden şuralardan bu, buralarda dört bin iki yüz altmış dört, dört bin üç yüz yetmiş iki olur. Sıkışıp dört belki beşinci kez de yukarıya kırabilir. Bitcoin dominans biraz tepki verdiği için şimdi olur mu? Yani yukarı tepki verdiği için bu şimdi mümkün mü? Bilemiyorum. Olacak olan hareket de hızlı olabilir. Dikkat etmemiz lazım. Orası biraz toparladıktan sonra belki birkaç hafta sonra bu olabilir. Bu süre zarfında yukarı aşağı yukarı aşağı şu dört bin yetmiş beşler diyelim. dört bin yetmişler. Buranın altında kalıcı olursa problem. Şu iğne atmalar oluyor gördüğünüz gibi üç gün üst üste olmuş. Altı iyi değil, üstü iyi. Buralarda peki alım yapılır mı? Yapılmaz. Şu dört bin üç yüz yetmiş iki üzerinde kalıcı olması lazım. Benim şu an gördüğüm sanki biraz bu yani dört bin altı yüz ile dört bin iki yüz civarı biraz gidip gelip sonradan bir karar verecek. Şu an dinleniyor. Biraz vakti var gibi duruyor. Tepki verdiği zaman geçilmesi gereken ilk seviye dört bin yedi yüz elli, sonra da beş bin dolarlar var. Buraları geçip üzerinde kalıcı olması lazım.
Aşağı yukarı üç kere yukarı üç kere aşağıyı denemiş. Genelde sezon boğa aldığı için yukarı doğru kırıyor ama dikkat etmek lazım. Şu an alınır mı? Alınmaz. Yani dört saatlik kamanın üzerinde ve o dört bin üç yüz yetmiş iki burada dört bin iki yüz seksen üç gözüküyor. Bu rakamların üzerinde kalıcı olması lazım. Ama benim şu an gördüğüm vakti var ve biraz dinlenecek gibi duruyor. Ben zaman zaman deneyeceğim. Ama aşağı gelirken kesin olarak satacağım. Öyle gözüküyor. Belki yakalarız bunu. Belki de sezon bunun için sezon bitti, bilmiyoruz. Bakacağız, takip edeceğiz. Ethereum Bitcoin rasyosu da dört saatlik açık ama ben diyorum zaten otuz sekiz altı iyi değil. Şu şurada ikili dip. İkili dibinde bayağı aşağısına geldi. Burada ne var? otuz altılar var. otuz altı, otuz altılara kadar neredeyse gelmiş. Günlükte aşırı satımlara doğru geliyor. Bu da buralarda biraz tutunuyor. Herhalde tepki verecek. Tepkiyi dediğim gibi yani bir Ethereum'u şurada, şu alanda tutacak gibi duruyorlar. Şu an Bitcoin'e göre zayıflıyor gözüküyor. Tutması gereken diğer seviyede otuz altı tutamazsa daha aşağılar gündeme gelecek. O aşağılarda mesela şurada otuz dört yetmişler var. Böyle burada sırayla takip edeceğiz. Şu an bu da kuvvetsiz. Yani Ethereum Bitcoin'e göre kuvvetsiz gözüküyor. İyi değil. Solana'ya bakalım. Solana günlük grafik açık. O da tam nereden dönmüş? yüzde elliden. Günlükte yüzde ellisi iki yüz dörtmüş kabaca. Düz hesap. Tam iğne atmış ve buradan yukarıya dönüyor. Ya bu düzeltmeler benim hoşuma gidiyor. Düzelttikten sonra daha yukarı hedefler konulabiliyor. Ama gördüğünüz gibi Ethereum sıkıştı mesela. Ondan önce altın sıkışmıştı. Şimdi bu sıkışıyor. Sıkışırsa vakti daha var. Baktığın zaman Bitcoin dominansa o da haftalıkta diplerde. O da sanki yukarı tepki verecek gibi duruyor. O yukarı tepki vereceği için bu da sıkışabilir. Yani dört saatlik kamanın üzerine çıkarsa daha yukarıki hedefler konuşulmaya başlayabilir. Şimdi ilk geçilmesi gereken seviye iki yüz on altı. Güzel bir bu arada e, düzeltme. Buradan da alınabilir. Ama tekrardan buraya altına iki yüz dörtlerin altına gelirse çok dikkatli olmak lazım. Çünkü bazen ikinci seferde aşağıya kırabiliyor bunlar. Bazen üç, dört, beş, bazen ilk seferde yıkılıp gidiyor. İlk seferde yıkılmamış. Güzel bir düzeltme görünümü var.
Kalkarsa şöyle dört saatlik üzerinde birkaç saat kalıcı olursa, birkaç mum, henüz oraya geçemedi. Birkaç mum kalıcı olursa tekrar bakmak lazım. Daha yukarı seviyeler gündeme gelir. Ama bence şu an düz-, güzel bir düzeltme yaptı. Yani iğne atıp buradan kalkması bence iyi. Kalkarsa da zaten sırasıyla iki yüz on altı, iki yüz otuz ve iki yüz elli üçler var. Geçilmesi gereken seviyeler. Daha alınmaz. dört saatlik kamanın altında ama doğru yolda gibi. Yani şöyle bakın, zaman zaman çok bekletebiliyor. Zaman zaman da yukarı gidip aşağıda bekletebiliyor. Yani şuradaki gibi bir şey olabilir. Sonra tekrardan yukarı doğru kırabilir. Bakalım, yani şu an gözümde iyi. Stop loss zaten iki yüz otuzlardaydı. Oranın altına geldi. yüzde elli düzeltme yaptı. Buralardan denenebilir. iki yüz dört üzerinde kuvvetli gözüyle bakabilirsiniz. X R P'ye bakalım. Yani X R P de Ethereum gibi diplerden dönüş yapıyor. yirmi günün altında hızlı toparladı. dört saatin üzerine hızlı attı. Buralarda kalabilirse güzel. Kalamazsa iyi değil. Benim gözümde şu nerede orası? iki seksen sekiz üzerinde kaldığı sürece kuvvetlidir. AVAX'a devam edelim. AVAX yirmi günün üzerinde. Haftalıkta yüzde elliden sekti. Geri döndü yani. Şimdi tekrardan orayı zorlamaya başladı. Geçmemiz gereken seviye zaten otuz altılar üzerinde kalınması gereken seviye en az iki gün. Henüz öyle bir durum söz konusu değil ama toparlaması güzel. yirmi günlüğe iğne atıp tekrardan toparlaması iyi. otuz yetmiş gene stop loss. Ama daha önce stop olmak isteyenler şöyle otuz iki. dört saatlikte otuz ikinin altı iyi değildir. Kimisi yüzde ellinin üzerinde kuvvetliler. Kimisi altmış bir sekizde gözetir. Ben altmış bir sekizde gözetiyorum. Yani burası benim gözümde iyi bir grafik. otuz iki altında dikkatli olmak gerekir. otuz iki üzerinde kuvvetli, altında kuvvetsiz gözle bakabilirsiniz. Grafikleri tamamladık. Herkese iyi akşamlar.